Okutuyorum. Evet, oku bakalım. Evet. Buraya girişte, valiliğe girişte ve diğer bütün kamu kuruluşlarına girişte H E S kodu uygulaması var biliyorsunuz. H E S kodunu biz biraz daha ileri götürdük. Bu e, tabii benim Nüfus Vatandaş İşleri Genel Müdürlüğü sırasında çıkarttığım kimlikler bunlar ve bu arkadaki şu alan e, bizim bütün bilgilerimizi içeriyor. Bu da yine e, hızlı bir şekilde bunu okuyan bir şey, bir okuyucu. Bu şekilde burasını okuttuğumuz zaman Sağlık Bakanlığı'nın sistemiyle entegre olduk. Yani H E S kodunu da e, ayrıca okuyabiliriz. Ya da kimliğini ibraz edenin e, bu arkadaki şu e, Q R Z dediğim şu kısımdaki bilgilerinden hemen en kısa sürede sağlık bilgilerine burada ulaşma imkanımız var. E, bu çok önemli bir uygulama bizim için. Arkadaşlarımızın, gazeteci arkadaşlar, basın mensubu arkadaşlarımızın da birbirlerine haber yapması için buyurun siz de okutun şey.